Benim çocuklarım Ramazanlara, Ramazan'a gelmiş.
Allah'ın köyünde alayım mı?
Ramazan'a diyeyim.
Ramazan'a evet.
Ay uykudan yeni kalktım. Benim çocuklarım bayrama gelmiş. Bak bak bak. Bayram bayram bayram. Ben ben hiç bayram değilim ama üstüm bayram bayram değildi.
Mutfakta bayramlaşalım dedim.
Ne yapayım ben şimdi bayramı?
Ben de makyaj falan yapamadım.
Ay ne güzel olmuşlar maşallah. Maşallah yavrularım.
İyi bayramlar.
Oh, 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 gelin bakayım öpeyim.
Bayram mübarek olsun.
Yavrum. Sizin de çocuğum, sizin de. Ben bayramlık bir şeyim yok benim ama.
Bayramlık var var. Getirdim ben.
Siz bayramlık mı aldınız bir de?
Elini öpecektim.
Anam gel, gel çocuğum. Oo yavrum.
Bayram mübarek olsun.
Öpeyim Esra abla.
Anam yavrum.
Hayırlı bayramlar.
Uykudan kalktım kız, uyku sersemine. Canlarım biz kahvaltıyı burada yapacağız, şey yapacağız.
Uzun zaman sonra ben de ilk defa bu saatlerde hayattayım. <laughs> Bana alıştı da sana alışamadı benim.
<laughs> Bayramda öpüyor mu?
Bayramlık bunu verebilirsin.
Ee, ha, yavrum benim. Çok sağ olun. Berhudar olun çocuklar.
Alayım mı anne, elinde kalmasın.
Berhudar olun çocuklar. Bugün bayram. Bugün bayram. O yüzden biz önceden de öyle erken kalkarız.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Evet, herkesin bayramı kutlu olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. Bakın ha bak. Bakın. Burada şimdi bir hummalı çalışma olur. Bunlar şimdi burada.
Ben elimi kızlara verdim.
Ben
Bak.
pide ya şey kıymayı kavurdum.
Evet.
Kızlar açacaklar.
Ayşe de hamuru yoğurdu.
Ben de hamur yoğurdum.
Ay Ayşe burada, kızları karıştırdı. <laughs> Beraber yapacaklar.
Şu kızların ismini doğru düzgün söyle, anlayamıyorlar.
Nermin, Ayşe. Benim kızım, teyzemin kızı.
Evet, şimdi unutuyorlar sürekli görmedikleri için.
Evet. İkisini de kardeşim sanmışlar.
Evet, Nermin, e, Nermin kızı.
Bu benim kızım. Bu da teyzemin kızı.
Ben de kuzenim.
Bu da kuzeni. Sonay'ımın kızı bu da.
Evet.
Bu arada hepinize, ben iyi bayramlar hepinize dedim mi? Bunlara dedim de. Canlarım hepinize iyi bayramlar ama uykudan kalktım geldim. İşte giderim de yüzümü gözümü yıkarım. Kız az önce ayağımın üstüne zile basılınca ne oldu biliyor musun?
Aa anne şey. Poşet nerede?
Bilemedim, ayağımın üstüne basayım zannettim de bastım.
Sevilcan şunu bir giydirelim neredeyse. Alçıyla oluyormuş anne. Daha rahat oluyormuş. Daha iyi tutuyormuş. Ben o gün videoda dedim ya hani unuttuk da.
Öyle mi?
Bunu bir giydirsene annene.
Aa,
Ben alçılıyken giyiliyor diye yazdı abla. Anne.
az bir dakika.
Bunlar eşim.
Teki yok mu bunun?
Yok böyle.
Ha az, az bir dakika dur. Az bir göstereyim dur. Şöyle bir şey.
Londra'dan geldi ta.
Ama bu yanlış yer mi?
Nasıl yanlış?
Yok, yok bu tarafa ya.
Tamam. He.
Bakalım.
O gün söyledik ya, alçılı giyiliyor dedi.
Tutması için. He, tutması içindir.
Yazmaları çıkar bence.
Yüzme şey.
Acıtır.
Emin misin? Yazmayla olmayabilir ama. Onu giyerken yazmaları çıkarsın dedi ama sen nasıl rahat edersen bilmiyorum.
Tamam.
O zaman onu sonra yapalım. Dur şimdi bırak. Onun içine bez mez koyarız. Yazmayı da çıkarırız. Ee, hani Allah razı olsun gönderenler de e, Al, Almanya'dan mı dedin?
Londra.
E, Londra'dan.
Aha.
Londra'ya selam olsun.
İsmini söylememizi ister mi bilmiyorum.
Kusura bakmayın ben uyku sersemine. He?
<laughs> İsmini söylememizi ister mi bilmiyorum. Bize video çekip atıyordu ya oradan.
Yok. Ha, gerek yok söylemeyelim.
O anne sen.
Londra'ya selam olsun. Ee, ayağım için göndermiş. Öyle bir ayaklık göndermiş. Ee, ya, yaralı ayak için zaten tek olarak oluyormuş bu.
Evet.
E, doğru, sol ayağıma göre o. Ama onu bir yoluna koyup yaparız. Şimdi çok erken daha henüz. Ee, çünkü çoluk çocuk herhalde şeyden geldi. Ee, o yüzden erken geldi bu kadar. Camiden.
Bayramlaşmaya camiye gidildi zaten. Sabah gidildi, yedide gidildi de.
Saat şu an kaç?
Saat şu an dokuz buçuk geçti. on saat.
Bu değil.
Ona geldi evet. Tabii.
on, on saat.
Ona geldi saat. Benim telefonum nerede?
Kız geldi mi?
Tabii on şu an saat.
Anam.
Saat on.
Kız ben bu gece uyku uyumadım ya, uyuyamadım. Niye öyle oldu?
Doğru.
Şey, çaydanlığı bulamıyorum.
On olmuş.
Benim odamda çaydanlığı.
Bunlar temiz değil mi?
Bunlar temiz kızım. Oy. Evet. Hazırlıklara bunlar e, başlayacaklar.
Ben vekaleti kızlara verdim.
<laughs> He.
Ben bugün bir şey yapamayacağım.
Çünkü hemen hasta oluyor, hem geçmiş olsun.
Sofra altını açayım. Sağ olun.
Ee, zaten ben dün bana telefon açmıştı, hemen acillik oluyor çünkü.
Allah razı olsun. Bugün de bakarsan aynı ama ultrasyonda, benim ultrasyon dememe de çok takılmışlar ama ağzım öyle alışmış. Kalp atışlarını duyduğum için içim rahat. Yoksa şikayet yine devam ediyor.
Hmm.
Anlamadım hiç. Herhalde dokuz ay böyle gideceğiz.
Allah'ım. Allah'ım korusun. Sen çok gerçekten e, ağır bir gebelik geçiriyorsun. Çok ağır.
Zaten psikolojik olarak yıkıyor insanı.
Evet, çok ağır.
Yani o gidip de orada kalp atışını duyana kadar ömründen ömür gidiyor. Ne oldu ne olmadı.
Çok üzülüyorum, çok zor. Allah yar, yar ve yardımcın olsun. Çok ağır geçiriyor. Neyse siz devam edin. Ben de.
Tamam, sen de hazırlan.
He.
A burada.
He he he. <laughs> Doğrudur.
Asıl A, A kaçmış. A hiç meydanda değil.
Aa kaçtı ya.
<laughs> Da para yok ki. Eski hali yok.
Bayramın mübarek olsun.
Ee, eskiden böyleydi.
Ben ben vekil olarak sen yerine dağıttım ben çocuklara.
Eskiden herkes böyle birleşirdi. Yavrum çocuklara para dağıtmış. Ey, eski annemli kaldı. İşte sağ şey yıllarımda eskiden hep bunu şu YouTube yokken biz bunları hep böyle pazar günleri şeylere hep böyle e, götürürdük. Dur şimdi.
Bayram harçlığı bin lira mı verdin?
Ama yıllar önce çok güzel ağalık yaptım.
Bayram harçlığı.
<laughs> Hanım ağalık.
Hani
Hepsi e, çocuklara para verdiler.
Bana ne kadar verdi bayram harçlığı? iki yüz lira verdi.
üç lira da dün akşam verdim.
Ona alışveriş yaptı.
Sercan, Erkan.
Berber de alışveriş yaptı orada.
bin dört yüz elli lira. Taneme ne verdin?
Evet, benim şu anda çocuklarım bayram, bizim ev bayram evi.
iki bin liraya kazıkladın iki bin lira.
İşte bayram evi bu.
Oğlum bizim biz işçi adamız, ne yapalım?
Ben seni kazıklamışlar biliyor musun? iki bin, iki bin liraya ben Nike'dan bunu ayakkabı alayım.
Dağıtıyoruz. Evet.
Şeyinki ya, Nike'ın ya zaten değil.
Nike'ın değil, o çay.
Miydin anne?
Harçlık kalmamış ki çantada. <laughs> Çantaya baktım.
Niye?
Bir tek e, taneme harçlık verdim. Bir de Baran'a harçlık verdim. Harçlık, harçlık kalmamış.
Bize sen evladını bize de vereceksin.
Benim seninle ilk bayramım. Ben karışmam.
Vallahi harçlık kalmamış. Sercan, benim şeyimden alamaz mısın A T V'den?
Neyi alayım?
Benim adıma para alamaz mısın A T V'den?
İban, İban hatırladı be.
Ne vereyim bunu?
Anneanneme I B A N veririm.
Ben şey yapamam karışmam.
Şey anneanneme dedim. Anneme I B A N veririm.
E, Sercan annemin IBAN'ından hemen bana transfer et.
<laughs>
Hemen I B A N'ımı atıyorum. <laughs> Hemen atıyorum I B A N'ımı.
Espri yapıyorlar, espri yapıyorlar.
Dayı istiyor mu?
Nerede yavrular? Onlar bana getiriyor.
Abi istiyor musun?
İstemiyorum. Sen de yeme de ben.
Neredeydi, neredeydi bu kazak?
Siyah doksan altı biliyor musun?
Çocuk anam ha bunu doksana mı attın?
Sen kafayı mı yedin?
Oğlum çekmişim.
Ha bunu diye abile oldu diye.
Bu tane anca olur.
<laughs> He, görüyor musun bak şeyler hemen
Sen siyah, siyahlı doksan altı biliyor musun?
Kaçar bir on beş lira.
çekiyor.
Ne on beşi?
Fatma ablama bayram
otuzda.
Bayram mübarek olsun.
selam söyle.
otuz en fazla açık renkli kırk.
Seni takip ediyor, tamam mı?
En fazla kırk
Bayram.
Selam olsun,
atacaksın. kırk.
En fazla kırk.
bayramı mübarek olsun
Fatma
Ama
Fatma abla.
abla bayram mübarek olsun.
re açık renkli kırk, otuz
He.
Ne var?
Beni görüyorsun buralarda.
İki şey ya.
normalde.
He.
Öpüyorum seni.
<laughs>
Açık renklileri ben kırka atıyorum.
Geçen de de görmüş zaten bizi. Hani
doksan beş attım
He.
hangi Fatma abla falan demiş muhabbet oldu ya.
manyak ya.
He.
Bu izlemiş.
Beni içeri sok diyor öyle.
Daha sen, seni gördüm orada falan dedi.
İçeri sok.
Bayağı bir muhabbet ettik böyle.
Çok kaşınıyor.
He, buradan selamlar olsun.
Oo. Kaşı kaşı yukarı.
Selamlar olsun, bayram mübarek olsun.
Bu tarafı yukarı.
Yine eskisi gibi benim çoluğum çocuğum burada hepsi birleştik.
Kaşı. Hadi kaşı. Düzgün kaşı sana.
Ben kaşıyorum.
Evet.
Düzgün. Elini içeri böyle.
Kızlar herhalde bıraktılar.
Sana elime.
Yağlanıyor sonra elim.
Sağ mı kaldı?
Bir şey olmaz, yalamaz.
Ben sonuncu peynirliyi
Hadi.
Ben saçım yalan değil kaşı.
ben yapacağım. Onlar yapamadı da peynirliyi.
Çok kaşınıyor sana.
He, peynirliği onlar. Ya, sadece kız ben nereye gidiyorum?
Kaşı.
Buzlukta acaba patates falan var mı?
He, peynirliği
Bir baksam sanki.
Bir tane bir çift olsun ya.
kız anam yumurta gene bulunmadı. Ey gidi geçen sefer geldiklerinde yumurta yoktu.
Annem çıkar dedi.
Ben e, iki tane yumurta yumurta yapmıştım.
Tamam, seni de çıkar.
Bol bol soğan tatlısı var.
He?
Bence
Yumurta yoktu. Ben de unuttum yumurta aldırmayı bacım. Bugün her taraf kapalıymış. Kızlar gidip aramaya gittiler. Şeyler gelirken Sercan aradı.
açma.
Onlar telefon açtı.
Dur.
Hiçbir yer açık değildi. Sercan, Sercan bugün aslında çalışıyor değil mi?
Hemen kahvaltıya geldi anne.
O kahvaltıya geldi.
Öpeceğim ama şey sonra süreceğim saçımı.
Hem bayramlaşmaya hem kahvaltıya geldi.
Açık Yok hayır, ben korkuyorum. Acıya belki.
Öyleymiş. Ondan kazanmış, kaybetmiş, seçimini kazanmış.
Allah yoklukları göstermesin.
Ben sana getireyim anne. Niye o kadar çabalıyorum?
<laughs> Ta buraya geldi. Şunlar da çıkanlar. Şunlar da içindekiler.
Al onu ben iki dakika üstü alayım.
Evet. Çikolata Ülker'in. Ya.
Ben alacağım, ben alacağım.
Evet, bizim evimiz bugün bayramın birinci günü ve bayram evi. Tam olması gerektiği gibi. Şu anda burada hava serin. Ağzıma bir de çikolata attım konuşabilsem. Yolları görüyorsunuz. Gayet e, sakin akışında. Sakin ilerliyor yollar. Trafik. Her yer kapalı. Giresun bayramın kutlu olsun Giresun. Giresun'un bayramını kutluyorum. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Diyarbakır bayramınızı kutluyorum. Konya, Bursa, Adana'nızı, Adana'yı söyledim bir kere daha, görüyor musun? Hepinizin bayramını kutluyorum söyleyemediklerimde. Söyleyemedik, ismini söyleyemediğim çünkü çok vilayetimiz var. Vatanımız çok geniş, çok e, yüce. E, bütün Türkiye bayramınız mübarek olsun, bayramınız kutlu olsun. Yurt dışındaki canlarım, gurbetçi canlarım, bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Şu anda son rutuşlar.
Evet hazır. Biri de fırında. Onları beklerken yanına başlansın, bunlar soğuyor.
Evet. Şu üsttekini azıcık yukarıya bırakıl, bırakmış çocuklar da.
Evet, o bir tepsi biraz şeye geldi.
Ha, sıkıntı olmuş. O olmaz, bir şey olmaz. Sıkıntı değil o kadarı.
Fırından da yanık geliyor bazen.
He.
Hatta altı pişmemiş geliyor. Ay ay ay, bunlar çok sıcak. Sayı çoğalsın diye biraz hamurları incelttim ya.
He.
Ben fırın.
Ha istersen e, hepsini onun içine koy. Evet, onun içinde servis yap. Şeye yapılır.
Çok sıcak şunlar.
Evet, daha önceki e, dediğim gibi bütün e, her aslında her şey bizim eskiden e, her pazar işten geldiğim zamanlar, tabii ki işteydim o zaman. Geldiğim zaman çocuklarımı ayırırdım on günümü on beş günümü. Her pazar e, böyle olurdu bizim ev.
Var değil mi?
Hepsi birlikte bir şeyler yaparlardı.
E, dört tane daha var enişte.
Ben de tabii ki o zaman ayağım böyleliğimde hazırlardım.
Yetti yetti.
Hep birlikte böyle curcuna gibi olurdu. Çok hoş olurdu, şenlik olurdu.
Zaten çocuklar da peynirli istedi. Onlara peynirli yapıyorum.
Evde nasıl koyacak peynirli?
Bizim burası, e, bizim ev.
Karışık. Hiç ayırmadım ki.
Şu anda da bayramın geldiğini hissediyorum.
Memnun değilim.
Hepsi birlikte bizdeler çünkü.
Enişte bitince biz de yapacağım sana.
Şu an bayram gerçekten bizim eve geldi. Ben mutlu oldum. Şu an çok mutlu oldum.
Bizim evimiz başka oluyor değil mi?
Evet.
Bizim sana diyete özel
Erdem çek bakayım.
Erkan şeyleri taşıyor.
yapıyorum enişte.
Erdem çek. Al. Dernek var. Hı? Kaç ay diyen ilk defa daha.
Evet. İşte böyle.
Kızlar mı peynir var ya.
Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.
Ha, o sonuncuyu da açığa karışık koyacağım zaten iki tane.
İşte bayram havası bu.
Şimdi bir kıymalı kaldı, üç peynirli geliyor.
Gel bana.
Bayram havası.
Gel buraya gel sen. Bana buraya gel bakayım.
Hmm.
Sen buraya gel. Burayı aç.
Allah'ıma hamdolsun, şükür olsun. Mübarek bayramda hepimizi bir araya birleştiriyor Rabbim. Ha bunlar benden azma çoğunluğu.
Dayı ben var ağzım doluyor.
Çoğunluğu benim tayfam. Benden azma dediğim yani benim torunlarım, işte damat, gelin, kız, oğul. Çoğunluğu benden azma. <laughs> Benim azgınlığım.
Üreme.
Benden üreme. Benim azgınlığım diyeyim ben. <laughs> Benden üreme. Hepsi benim.
Bana hızlı ye, çok yavaş ye.
Ay çok mutluyum ya Allah'ım. Hepinizi mutlu etsin canlarım. Aha peynirli girdi, geldi, geldi.
Yiyeceksin.
Oy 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 oy.
Ben bana
Yetişmedi yine de. Eti kuruttu.
Benim e, yavrularım buraları toparladı ve e, şu anda
Çayı buraya getireyim mi?
he he alacağım. He oraya getirsen iyi olur.
Yavrum çayımı da koyuyor. Allah'ım bugünleri göster diye beni öldürmedi ya. <laughs> O merdivenlerden düşüp ölebilirdim de. Ayağım böyle olmayabilirdi, hep geberebilirdim de. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma hamdolsun bugün ha bugünleri gösterdi ya bana. Allah'ıma hamdolsun. Çoluğum çocuğumun hep bir arada olması, kendileri yapıp böyle hep birlikte yememiz.
Anne sen otur, hiç keyfini bozma, biz çıkalım. Hiç sandalyeye daha binme, uğraşma.
Az benim, ben yol etmeden duramayacağım dur. Ben yol edeyim. Evet, çocuklarım gitti. Değil mi canlarım? Ölmeyen bayramları görüyor. Ölenlere de, göremeyenlere de Allah rahmet eylesin, nurlarda yatsın diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kültürümüzde bayramlaşmamız var. Müslümanlığımızda, kültür bizim kültürümüzde. Ve kimimiz gittik, değil mi? Kimimiz gidiyoruz, yerinde babamız yok. Allah rahmet eylesin. Kimimiz gidiyoruz, yerinde annemiz yok. Böyle de oluyor. Allah rahmet eylesin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Ölüm var. Bu değişmez. Kalanlara da Allah sağlık, sıhhat versin. Uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler. Şimdi benim babam da öldü tabii ki. Benim babam da. Allah rahmet eylesin. Evet, bugün geldiler. Gene elimde ne varsa harçlıktan verdim torunuma, şey, iki torunuma. Çantamda ne varsa verdim. Onlar da hep birbirine bayram geleneğini yaptılar çünkü. Sercan da dağıttı harçlık. Erkan da dağıttı hepsini harçlık. Bana takıldılar. <laughs> Yasemin'in şeyinde bana espri yaptılar hani. Anne çıkar I B A N numaranı ver şöyle böyle önceden böyle sanatçılık zamanımda paranın bol olduğu zamanlarda herkesi böyle sıraya koyardım. Herkese dağıtırdım. Ee, gün döner, devran döner, böyle olur. Tabii yaşam da zor. Ee, Allah herkesten razı olsun. Geleneksel şeylerini yaptılar. Annelerini ziyaret ettiler. Geleneksel.
Bak öyle mutluluk ki, bu öyle bir mutluluk ki. Hani sabah erken zannettim, bir ara gittim biraz daha uzanayım dedim. Sonra üstümü başımı daha şey yapmadım, yüzümü gözümü yıkadım geldim. Çünkü ard arda ard arda gelen oldu, uyumadım. Çünkü gelen oldu, önce hep gelen zaten mutlaka odama geldi. En son dedim ki ben odama geldi bayramlaşmaya. En son dedim ben çıkayım buradan. Geleyim buraya. Torunlarım geldi. Kızım geldi odaya. Ondan sonra ben geldim, buraya geldim. Damadım geldi. O da damadımın, İlyas amcamın, damadım biliyorsunuz benim amcamın torunu. Amcamın oğlunun oğlu. İlyas da aynen onun damadımın kardeşi, aynen amcamın torunu. Hep birlikte çok güzel bir bayram geçirdik. Çok içimdeki mutluluğu bilemezsiniz. Her annenin yaşadığı mutluluk gibi. Her annenin. Allah tüm yavrularımızdan razı olsun. Allah onlara ömür versin. Allah analarımıza, yaşayan analarımıza, babalarımıza, sevdiklerimize ömür versin, sağlıklı ömürler versin. Bir dahaki Ramazanlara ve bir dahaki bayramlara kavuşturmayı nasip eylesin Rabbim. Güzel bir mutluluk, güzel bir şenlik. Bizim evde gerçekten bayram şenliği buydu işte. Bayram şenliğiydi. Şu anda da e, Yasemin gidemez çünkü gerçekten onun durumu ciddi. Hani hem kendi hastalığı ciddi bir hastalığı var. Hem de zaten herhalde o yüzden çocuk bu kadar tehlike durumu arz ediyor. Dün acile gittiler. Hatta gitmeden önce bana telefon açtı anne. Böyle böyle diye. Önce bana haber verdi zaten. Dedim kızım çekmemişsin. Anne dedi o telaşta korktum dedi. Gene düşmesin istiyorum dedi. Korktum. O telaşta dedi hiçbir şey çekemedim. Bir an önce e, baktırmak istedim. Gittim baktırdım dedi. Zaten gideceğim yerler hani bizim ha burada Mıhçı dediği, Hüseyin Mıhçı dediği bizim burada kent hastanesinde bizim aile doktorumuz. Sürekli biz bütün e, kadın hastalık rahatsızlığında e, ya da hamilelikte şeyde hep oradaydık. Hep. O yüzden bayram olduğu için o da şey yapamamış.
Oraya gitmiş. O an dedi hiç de aklıma gelmez dedi. Doğru. Gelmez. Ben düştüğüm an bile geliyor çünkü senin gibi ben profesyonel değilim dedi. Hani doğru yani. Şimdi ben tamamen bura benim ekmek teknem. Tamamen bura benim dükkanım olarak beyin bu şekilde çalıştığı için ben de dükkanım olarak çalıştığı için başka yani e, sırtımı dayayacak kimse yok. Herkes kendine kadar. Allah herkesin kendine bolluk versin, kendine rızıklar versin. Ben de buradan kimseye muhtaç olmadan işte buradan düştüğüm an bile çekmiştim ben. E, muhtaç olmamak için. Tabii ki e, unuttu. Unuttum dedi. Çok telaşlandım. Bu sefer gitti dedim dedi. Gerçekten dualarınıza da ihtiyacımız var. Gitmez. Gitmez. Benim elimde de bir böyle bir seveceğim bir şey olsun. Seveceğim bir yani yaşama hevesim olsun. Uyandığımda onu bebek çok çok özledim bebek sevgisini. Bebek bebek çok özledim bebek. Yüreğimde böyle acılar var. Anlatamayacağım. Neyse canlarım. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizin evinde inşallah bizim evindekinin aynısı böyle bayram hevesi, bayram sevinci vardır. Umarım. İnşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Hayırlı, mutlu bayramlar diliyorum.